Merhabalar, Filiz Miraç kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere A yüz birden aldığım çiçekle ilgili bir sorunu söyleyeceğim. Umarım bana yardımcı olabilirsiniz. Çünkü çiçeğimi kaybetmek istemiyorum. Şimdi aldığım zaman şöyle göstereceğim. Ek, şeye, ekrana falan sığmıyor da şöyle göstereceğim. Aldığım zaman bu çiçekleri sertti, yumuşadı. Yapraklar yumuşadıktan sonra yumuşadı. Ee, çiçekteki yumuşama hani çiçekleri geçti dökülecek diye düşünüyorum. O yüzden yani çiçekleri çok şey yapmıyorum. Bakın şöyle tomurcukları da var. Şurada da var. Üst kısımda olan dalları öyle. Alt kısımda sorunumuz var. Çok araştırdım. Daha önce hiç orkide bakımı yapmadım. Çok hassas olduğunu biliyordum. Ee, elimde mi çiçek olmuyor diye düşünüyordum hep. Bu sefer gözümü kararttım. Aldım bir tane. Ama şöyle bir sorunumuz oldu. Hemen göstereceğim. Şimdi hayat hikayesini anlatmam lazım bu orkidenin. Aldım güzel ama kendimi suçlu hissettim. Neden? Çünkü bakım süngerindeydi. O süngerlerde oluyorlar ya. O süngerin içindeydi. Çiçekleri varken ben o süngerin hepsini değil, sadece dışındakini, orta kısımdaki süngeri duruyor içinde, kök kısmında. Onu bıraktım. Şöyle bir toprak aldım. Bitki besini aldım. Çiçek coşturan aldım. Dibine de tarçın döktüm. Şu kökleri yeni geldi. Bakın. Kökleri çalışıyor. Şöyle göstereyim. Biraz karanlık görünüyor. Bu şekilde haftada iki kere suluyorum zaten. Kuruyor çünkü, grileşiyor kökleri. Benim demek istediğim şu. Yapraklarda yumuşama oldu. Çiçektekiler belki geçiyor. Onu o şekilde düşünüyorum. Şöyle yaprakta sararma oldu köke doğru. Ama çiçeğimi de kaybetmek istemiyorum. Bununla çok ilgili video var. Hangisini yapacağımı bilmiyorum. Çoğu şey denedim zaten, dibinde tarçını görüyorsunuzdur muhakkak. Şöyle yapraklarında yumuşama var. Kök çalışması güzel. Yani kökleri güzel çalışıyor. Ondan kaynaklı bir durum mu bilemiyorum. Bu konuda bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Ne yapmam lazım bilmiyorum açıkçası.
Başka yeni orkide siparişleri de verdim. Bugün yarın onlar da gelecek. Onların da tanıtımını yaparım. Belki beraber de ekebiliriz. Onlar çiçekle gelecek. Şöyle uzun tutuyorum ki görmeniz açısından çevire çevire. Kökleri topraktan çok görünmüyor da görünen sadece bir kısmı var. Orayı da ben şu an göremedim. Şurada görünüyor. Yani susuz kaldığını düşünmüyorum. Çünkü suyu da nasıl veriyorum? Şu kısımlara döküyorum. Süzdürüyorum. Bir on beş dakika onu bir daha döküyorum. Süzdürüyorum, bırakıyorum. Bu bugün sulanmış hali. Anlatacağım bu kadar. Orkidemin kurumasını istemiyorum. Yani bir bebek gibi bakım yapıyorum. Ama bir yerde de bir hata yapmış olabilirim. Orkide şeyi, üretim süngeri kök kısmında var. Hepsini almadım. Yalnız e, çiçeği varken toprak değişimi olmaz diye gördüm, araştırdım. Ondan kaynaklı strese girdi de girdi. Girdiyse beni niye strese soktu bu kadar? Bir de o var. Şöyle yapraklarını, çiçeklerini göstereyim. Çok tatlı. Evin prensesi ama bana da bu konuda yorumlar kısmında ne yapmam gerektiğini söylerseniz çok sevinirim. Diğer orkidelerim gelince onların da çekimini yapacağım tabii. Hatta ekimini beraber yapacağız. Öyle söyleyeyim. <laughs> Yanlış bir şey varsa bilenler yazabilir. Evet, desteğinizi bekliyorum. Orkidemi kurtarmak istiyorum. Eğer hastaysa, normal bir durumsa ben stresten çıkayım. Eğer o strese girmişse onu nasıl stresten çıkarırım bilmiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah güzel yorumlar gelir. Orkidem böyle yaprağını tuttuğum zaman eski sert şeklini alır. Yapraklarını da limonlu şeyle sildim. Suyla sildim. Pamukla. Limon, limonu pamuğa sıkıp o şekilde <laughs> sildim. Yardımınıza ihtiyacım var. Yorumlarınızı bekliyorum. Hadi bakalım orkide severler. Bende de yeni yeni orkide aşkı başlamışken bana yardım edin lütfen. Başka bir videoda görüşelim. Hoşça kalın.